Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 7 Kasım Cuma günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, ekranda da gördüğünüz gibi 6 Kasım için verdiğimiz hem Telegram'dan verdiğimiz iki kuponda hem ilk kupon hem ikinci kupon başarılı oldu. İlk kupon gördüğünüz gibi Basel Steaua Bükreş maçına maç sonu 1, Real Betis Lyon maçına ise ilk yarı 0.5 gol üstünü. Toplam oran 2 idi orada. Yine PAOK Young Boys maçını genel 2.5 üst, Samsung Hamrun maçına da iki yarıda da gol olur oranı 1.44'tü. Yine burada da 2.10 gibi bir oran vardı. Oynayanları tebrik ediyoruz canlar. Bugün yine YouTube'dan da güzel bir kupon sizlerle paylaşacağız. Sizler de bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Toplamda bugün için 6 tane maçım var. Bu maçları sizlere değerlendirmeye çalışacağım. Sizlerden ricam hızlı bir şekilde videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Telegram grubuna da yine oradaki az önce gösterdiğim kuponları kaçırmamak için sizler de aramıza dahil olabilirsiniz. Onun haricinde yine Telegram'da sadece günün kuponu verilmiyor. Excel tahminleri veriliyor. Canlı tahminler, rolling denemeleri, her şeyi Telegram'da ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz canlar. Linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitlenmiş durumda. Sizler de aramıza dahil olabilirsiniz. İlk maçımızda hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Bodrumspor kendi evinde İstanbulspor'u konuk edecek. Şimdi Bodrumspor yine Süper Lig'e çıkmak için uğraşıyor. Bunun için çaba sarf ediyor. İstanbulspor maalesef ki durumu pek iyi değil. Oynadığı 12 karşılaşmada topladığı 14 puanla şu an 15. sırada yer alıyor. İstanbul'u gerçekten hani üzülüyorum. Sevdiğim bir takım. Ama buraları yapamadı. Yani Süper Lig'de tutunamadı. Şimdi bu karşılaşmada da net favori Bodrumspor ve ben bu karşılaşmada Bodrumspor'un kazanmasını bekliyorum. Burada 1.5 üstünde maç sonu 1'in oranına bakmak istiyorum. 1.43 gibi bir oranı var. İdealden 1.43'ten burada 1.5 üstünde maç sonu 1 yapabilirsiniz. Ben İstanbul'un gücünün Bodrum'a yeteceğine inanmıyorum. 2-0'lık bir Bodrum galibiyeti bekliyorum. Sizler de değerlendirebilirsiniz isterseniz. Geldik yine kendi ligimizde oynanacak Gençler Birliği Başakşehir maçıyla devam edelim. Şimdi biliyorsunuz Gençler Birliği hoca değişikliğine gitti ve takımın başına Volkan Demirel'i getirdi. Başakşehir onlar da yaklaşık 4-5 hafta önce hoca değişikliğine gitmişlerdi. Nuri Şahin takımın başına geldi. Ama pek bir fayda olmamıştı. Son 2 hafta ardı ardına galibiyetler geldi ve biraz daha artık toparlanıyor diyebiliriz. Şimdi bu karşılaşmada Gençler Birliği, ben burada bir reaksiyon bekliyorum. Volkan Demirel ile birlikte bir reaksiyon bekliyorum ve artık iki maçtır kazanan formda ve moralli Başakşehir'in de yine karşılık vermesini bekliyorum. Burada iki takımın atacağı gollerin oranı burada hemen bakalım 1.61 gibi bir oranı var. İsterseniz sizler de bu tercihi değerlendirebilirsiniz canlar.
Geldik Twente Telstar maçına. Yine Hollanda Ligi'nde oynanacak güzel bir karşılaşma. Gollü geçmeye aday bir maç. Onu söyleyeyim. Sebebi hani eğer ki ilk yarıda burada Twente bir gol bulursa hızlı bir şekilde Telstar hemen karşılık vermek isteyecektir. Çünkü zaten kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Ve puan veya puanlar almak istiyorsa saldırmaktan başka ellerinden hiçbir şey gelmeyecektir onların da. Ve maç hızlı oynanmaya devam edecektir. Bundan dolayı ben burada bu maç üste gidecekse ilk yarıdan gelecek gollerle gidecektir. Bu sebepten dolayı ben burada öncelikle taraf olarak baktığımızda ilk yarı ev sahibinin atacağı tek golün oranı bakalım. Hemen iniyorum aşağıya. Herhalde oran açmadılar ona. Ya da ben görmüyorum, bir saniye. Evet, yok. Ne alabiliriz? Onun haricinde ilk yarı 1.5 üst yine alınabilir. Bu karşılaşma özelinde ilk yarı 1.5 gol üstünün oranı 1.72 gibi bir oranı var canlar. Değerlendirebilirsiniz. Başka burada ne alınabilir diye düşünüyorum. Bana yeter diyorsanız 1.5 üstünde yine maç sonu 1 bana yetmez. Onu en başında söyleyeyim. 1.5 üst. Hatta bakmayın bile 1.23 kime yetecek? Hiç gerek yok. Burada yani oran baktığımızda oran yok. Ya da ilk yarı 1 alınabilir. Taraf olarak ilk yarı 1'in oranı da 1.51. Yani bu çok daha mantıklı bir tercih olur. Dilerseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Geldik Hollanda'nın yine ikinci liginde oynanacak Almere Maastricht maçıyla devam ediyoruz. Ben burada iki takımın da zaten çok gollü karşılaşmalara çıkardığını bildiğim için burada özellikle de Almere'nin kendi evinde oynadığı karşılaşmaları ben genel olarak karşılıklı gol almayı seviyorum. Çok ofansif bir futbol oynuyorlar. Yine burada da karşılıklı gol var. Alınabilir 1.46'dan. Sizler de bu tercihi değerlendirebilirsiniz canlar. Geldik Utrecht Emmen maçına. Yine gollü geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Özellikle deplasman tarafından 2 hatta tek başına 3 gol bekliyorum. Bundan dolayı da burada 2.5 gol üstünü sizlere 1.44 gibi bir orandan öneriyorum canlar. Sizler de bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Yani bu takımları anlatmama gerek yok. Hollanda Ligi'ni zaten bilenler biliyor. Biraz daha genç, çoluk çocuk oynattıkları için maçlarda alt liglerden bahsediyorum bu arada. Biraz daha çok diğer liglere daha fazla gol çıkma oranı yüksek oluyor. Şimdi geldik son maçımız. Son maçımıza gelmeden hemen günün kuponunu sizlere verelim canlar. Hatta şöyle yapalım. Son maçı da anlatalım çünkü son maçta da yine günün kuponunda da yine bu karşılaşma kuponun içinde yer alıyor. Şimdi Dender ligin dibine demir atmış durumda. 4 puanları var. Acil bir çıkışa geçmeye ihtiyaçları var. Puan veya puanlara ihtiyaçları var. 4 puan gerçekten çok çok düşük bir puanda kaldılar. Ve bu karşılaşma onlar için çıkış maçı olabilir. Burada İlk yarıdan hızlı başlayacaklardır. İlk yarı gol bulma ihtimalleri çok yüksek. Burada da mı açmamışlar ilk yarı ev sahibi 0.5 gol üstü? Onu merak ediyorum. Evet, ev sahibi ilk yarı 0.5 gol üstü 1.77 gibi bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Deplasman Zulte Waregem. Onlar da çok tecrübeli bir takım. Bence onlar da bu karşılaşmada gol bulacaklardır. Ve bu maç 1-1'de de kalmaz. Ev sahibi atayım derken yiyebilir, gol de bulabilir. O yüzden 2.5 gol üstü de yine burada ideal orandan değerlendirilebilir. 1.62'den yine bu karşılaşmayı da 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Gelelim günün kuponuna. Utrecht hemen maçına 2.5 gol üstü. Dender Zulte Waregem maçını ise yine 1.79 gibi bir orandan 2.5 gol üstü tercihini aldık canlar. Toplam oranımız 2.80 değil 2.75 düşmüş bu arada 2.80'den son. İkisinin toplamı biz aldığımızda 2.75 olmuş. Sıkıntı değil. Toplam oranımız dediğim gibi 2.75. İsterseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Yine Telegram grubuna gelmeyi unutmayın. Oradan da yine paylaşımlarımız devam ediyor. Telegram grubunun linki de açıklamalar kısmında mevcut canlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenip hala daha kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.